Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Online Rehberim kanalına video çekiyoruz. Arkadaşlar bugün sizlere Greenshot uygulaması ve Yandex Disk uygulaması nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu uygulamalar ekran görüntüsü alma uygulamaları, bilgisayardan daha kolay bir şekilde ekran görüntüsü almanızı sağlıyor. Arkadaşlar hemen videoya geçelim. Şimdi ilk olarak hemen Google'a geliyoruz. Önce Yandex Disk'i indirelim. Ondan sonra Greenshot'ı indirelim. Benim için fark etmez. Öyle yapalım ama. Şimdi buraya yandex.disk yazıyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Sayfa gelsin. Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> buradaki diskyandex.com.tr download yazıyor. Buna tıklıyoruz. Ama ona tıklamayın. Bu download yazdığı için buna tıklayın. <clears throat> Tıkladıktan sonra bir tane sayfa geliyor. Arkadaşlar burada Windows için yandex.disk 3.0 indirin diyor. Zaten Yandex'in kendi şeyi sitesi. Arkadaşlar burada Windows için indir var. Şu ok işaretine tıkladığınızda macOS sürümü ve Linux sürümü var arkadaşlar. Benimki Windows olduğu için ben Windows indiriyorum. Hemen buradan tıklıyoruz indire. Zaten burada da diyor Yandex Disk indirdiğiniz için teşekkür ederiz diyor. Burada zaten direkt çıkıyor arkadaşlar. <clears throat> İnsin hemen. Kurulumuna başlayalım. Şöyle küçülteyim ekranı. Hemen tıklıyoruz. Evet, açıldı. Arkadaşlar bu kurulsun. Biz de hemen o arada kuruluyor şu anda. Ama arkadaşlar bu birazcık uzun sürüyor. Ben o sırada hemen Greenshot'ı yapmak istiyorum. Buraya hemen <clears throat> Greenshot yazıyoruz. Şöyle tıklıyoruz Greenshot'a. <clears throat> Ondan sonra burada çıkan ilk Greenshot yazan yere tıklıyoruz arkadaşlar.
Bu Greenshot'ın kendi sitesi. Arkadaşlar gezginler de var. Ama kendi sitesinden indirmek daha mantıklı. Evet, ondan sonra buradan arkadaşlar şurada Download Now yazan yere tıklıyoruz. Bir dakika. Buraya tıklıyoruz. Şöyle tıkladım da. Burada download yazdı zaten. Evet arkadaşlar, ondan sonra burada Mac App Store var. Bir de Latest Stable. Yani bu Windows sürümü, bu Mac sürümü arkadaşlar. Mac sürümü 2 dolar arkadaşlar. Bu paralı ama Windows sürümü kesinlikle bedava. Yani direkt indirebilirsiniz. Zaten şöyle bir kere üstüne tıkladığınızda indiriyor direkt. Bak, zaten burada yazıyor. Greenshot for Windows ücretsiz ve açık kaynaktır ama burada yazıyor. Kendi masrafını karşılamak için sadece 2 dolar yazıyor. Hemen buradan indiriyorsunuz. Zaten az bir şey. İstediğiniz bir video varsa çekeriz arkadaşlar. Yani ne isterseniz oyun dışında. Yani oyun dışında ne isterseniz, bilgisayarla alakalı öğrenmek istediğiniz bir şey varsa biz size çekeriz. Hemen de atarız yani. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bu kanalda iki kişiyiz arkadaşlar. Bir tane arkadaşım var. Aynı okuldayız. Ondan beraber <clears throat> kanalı yürütüyoruz. Arkadaşlar burada zaten size diller soruyor. Biz İngilizceyi seçiyoruz ve ok diyoruz. Şurayı kapatabiliriz. Hiçbir şifre falan hiçbir şey yok. Bu da 134 olmuş. Sonra buradan I accept the agreement diyoruz. Next diyoruz. Ondan sonra buradan bunları boş verin. Onlar bir şey değil. Sonra buradan yine next, yine next. Sonra install diyoruz. Önce uninstall yapıyor bende olduğu için. Hemen uninstall olsun. Evet, şimdi install'e geçti. Hemen oluyor zaten arkadaşlar. Öyle oyunlar gibi çok bekletmiyor. Birazcık burası bir 10-20 saniye falan bekletiyor. O kadar bile değil.
Evet arkadaşlar, olsun. Hemen. Burası bekletiyor demiştim. Evet. Hadi. Sonra arkadaşlar burada işte finish falan diyor. Finishing falan diyor. Heh, şimdi finish dedi. Start Greenshot açık kalsın arkadaşlar. Greenshot'ı başlatır. Evet. Şimdi geliyor arkadaşlar. Size bir tane şimdi önümüze böyle bir sekme geliyor. Google sekmesi. Bunu hemen kapatın. Bir şey değil bu. Ondan sonra arkadaşlar şuraya bir tane simge geliyor. Bu Greenshot'ın simgesi. Şu yeşilli olan. Pardon. Şurayı alayım. Lan. <gasps> Arkadaşlar alınmıyor da neyse. Şimdi Yandex kuruluyor arkadaşlar. Yandex burası bitsin. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar bitti. Şimdi diyor ki Yandex Disk'in kurumu tamamlandı diyor. Sonra böyle pardon <laughs> yani çok kötü çizdim. Sonra böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Burada size ne Yandex ile alakalı ne istiyorsunuz onları soruyor işte. Ekran görüntüleri Yandex Disk'te, Yandex Disk'te notlar, Yandex Telemos'ta kur, arama ayarlarını yükle ve Yandex başlangıç sayfam yap. Arkadaşlar şimdi bizim konumuz şey. Ya tabii siz isterseniz buradan istediğinizi seçebilirsiniz ama ben sadece ekran görüntülerini tikli bırakacağım. Diğerlerini kaldırıyorum. Bitire basıyorum. Ve geliyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi geldi hemen. Şöyle göstereyim. Şuraya geldi. Sonra zaten size 10 GB'lık bir alan veriyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Hemen size kullanımlarını da göstereceğim. Şu Greenshot'ın üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Capture Region diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle diyelim şurayı alıyorsunuz arkadaşlar. Microsoft Excel, Word, PowerPoint, OneNote, Outlook falan filan var arkadaşlar. Paint de var. Paint'e tıklıyorsunuz mesela. Ondan sonra buradan işte istediğiniz çizimi, istediğiniz şeyi ekleyip bunu kaydedebiliyorsunuz. Ya da normal kaydettiğiniz gibi kaydedebiliyorsunuz. Yani aldığınız gibi kaydedebiliyorsunuz. Ondan sonra bunda nasıldı bu? Bir dakika. Sağ tık mı yapıyorduk? Bunu kullanmadım.
Neredendi ya? Allah nazar değdi ya. Neyse arkadaşlar, ben bu videonun da burada sonuna geldik. Ben bunu diğer videoda göstereceğim Yandex Disk'te nasıl çekildiğini. Kesinlikle göstereceğim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar videolarımıza. Hepinizi seviyorum. İyi günler.